Merhaba.
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne yapacağız Ececiğim? Sana bir şeyler mi seçeceğiz anneciğim? Çok güzel şeyler var değil mi?
Bunun nereye? Yeri nerede?
Sen buraya koy anneciğim.
Buraya mı?
Koy böyle. Sen koy. Gel. Bu montları da çok seviyorum ben.
Baba olmaz. Elbise çok güzel.
Elbise mi?
Bu da çok güzel.
Bakalım şuraya bir.
Bak. Bak anne.
Bakayım. Evet, o da güzelmiş.
Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel.
Nereye gittin anneciğim?
Bak.
Bakayım.
Ne buldum? Bak.
Prensesler mi? Ama bunun rengi çok koyu.
Ama çok seviyorum. Çok beğendim.
Açık renkte bir şey seçelim sana. Gel.
Peki.
Koyu rengin bayağı bir var senin.
Çok beğendim.
Şuna bakalım.
Anne bana bak.
Hı, baktım. <laughs> Bir daha şöyle bakayım sana, gel. Bak burada ne yazıyor?
Ben bunu çok beğendim.
Gel bakayım. Başka?
Pardon. İğne ya. İğne iğne
Hı? Susadın mı?
Ay Zeynep. Ayakkabı çok güzelmiş. Anne bu ayakkabıyı bana
Canım. Anneciğim senin de siyah ayakkabı var. Gel bakayım.
Anne.
Canım şuna bir bakacağım ben. Şunu bana bir açabilir misin?
Şöyle.
Lütfen. Güzel mi?
Güzel.
Yoksa çok mu siyah?
Çok siyah görünüyor ama bu da çok güzel.
Bu?
Kaç? He?
Şöyle bir tut bakayım onu anneciğim.
Bu. Anne ben de bunu beğendim. Bak.
Bakayım.
Bu bak.
Wow, güzelmiş.
Evet, ben de bunu çok beğendim.
Yaşını bakalım, yaşını seçelim. Tamam mı?
Anne burada yıldız şeyi de var bak.
Evet, yıldız. Aa, aynı senin kanalında yıldız var ya. Değil mi?
Evet.
Dur o zaman yaşını seçelim. Dur. Şuraya bir bakalım.
Kaç?
Dur burada bulacağım şimdi. Ha, 9.
5.
Yok dur. Yaşını göremedim ama. Bak şurada da bir tane var. Şu kuzucuklu şeyi gördün mü bak.
Oh. <laughs>
<laughs>
Kaç? Hiçbirisi değil mi?
Şunu bir alalım. Bir bakalım. Bir sen tut bunu. Anneciğim bakar mısın şu pijama ne kadar güzelmiş.
Evet bak.
Çok güzel.
Bu.
Mickey Mouse. Mickey Mouse.
Anne bu da çok güzelmiş.
Bu da mı güzel?
Evet alalım mı?
İnce ama.
Evet ince bence de. Bu ince değil.
Gel böyle annem.
Bak.
Hı.
Bak anne.
Evet. Bakayım. Bunu mu beğendin sen? Elif'e mi seçeceksin de bu Elif'e olmayacak. Bu küçük Elif'e. Başka bir şey bakalım Elif'e.
Bu olur mu ona?
Ay şunlar çok güzelmiş Ece.
Anne bunu alalım mı?
Yok bak gel bak şu pantolonlar ne kadar güzel.
Elif ödülü olmalı bunlarda.
Ama yaşını bulmamız gerekiyor. Kaldıysa tabii ki.
Anne birkaç tane düştüm.
Kaldıralım. Merhaba arkadaşlar. Evet, geçen gün Ece alışveriş yaparken birlikteydik. Yani video çekiyorduk. Bazılarını size gösterdik, bazılarını göstermedik. Ve videonun devamını yapmak için yani sizin de görmenizi istedik. Diğer aldığımız kıyafetlerini de göstereceğiz yani. Ece! Ece! Gelir misin anneciğim? Evet, Ece'nin cuma günü okulda varmış resim çekileceklermiş. Bak Ece.
Bir tanesini zaten sen seçmiştin.
Bana.
Merhaba demek ister misin arkadaşlara?
Merhaba.
Bak bakayım bana.
Merhaba.
Evet, merhaba.
Anne ama giderken bu eteğe çakacağım.
Onu mu giyeceksin?
Evet, eteğe çakacağım. Giderken de
Hı?
ne diyeyim?
Göstermek ister misin onları yakından bize?
Ve de bunu diyeceğim.
Evet, onu sen seçmiştin. Değil mi?
Anne, tamam mı?
Evet. Bakalım mı yakından gösterecek mi?
Evet.
Hı.
İsterseniz de deneyebilirim. Deneyeyim mi eteği?
Yok, böyle görebiliriz biz.
Yok, deneyeceğim.
Sen tut onu bakayım öyle anneciğim. Yok yok anneciğim, üstünde güzel olmaz şimdi onu. Anneciğim, Ececiğim, onu kilotlu çorapla giyersin, üstünü şey yaparsın, resmini çekersin, Instagram'a koyarız, olur mu?
Denemek istiyorum.
Arkadaşlar da görür. Şimdi böyle bir gösterelim bu.
Ama
Tamam, sonra deneyeceksin. Şimdi bunu bir gösterelim böyle. Oo, fırfırlı. Evet, bakın. Göster altını, aç bakayım.
wow.
Fırfırlarını. Bir tane böyle bir gömlek var. Taşlı.
Burada içinde de bir pırıltı var.
Evet.
Pırıltına baksana.
Fiyatını biliyorum. Sakladım onun fiyatını. Bir pantolon böyle var arkadaşlar. Bir tane kot ceket var böyle, güllü aldık ona. Pantolonla birlikte giyecek.
Bir deneyeyim.
Çok güzel Ece.
Deneyeceğim.
Bence çok güzel. Anneciğim sonra denesen, bir de bu yıldızlı sen seçmiştin ya kendin. Onu da bir göster arkadaşlara. Neden sen bunu seçmiştin böyle yıldızlı?
Çünkü bak benim babamda da bir üstünde yıldız var.
Videonun da kanalında. Kanalının yıldız böyle değil mi? İçinde de Ece diyor.
Bak.
E harfi var.
Burada da yıldız yazısı.
Hı hı. Bu ceket de vardı arkadaşlar Ece'de. Onu bu etekle kombinlemek için çıkardım.
Ha, ama ben bunu giymek istemiyorum. Bu da çok sıcak ediyor beni.
Yok yok, şimdi giymeyeceksin. Sadece gösteriyorum arkadaşlar. Yani bu etekle kombin olacak. İkisi de deri olduğu için. Bunu da içine artık giyeriz. Ve çok güzel olacaksın bence. Sence?
Güzel.
Güzel mi? Evet, ne diyeceksin arkadaşlara?
Güle güle kanalımıza
Güle güle denilmiyor ama bay bay deniliyor. Güle güle.
bye bye. Bye bye. How are you today? Kıt kıt.
Bay bay arkadaşlar.
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Bay bay.
Bye bye.